Karşıda bir reis var. Gülüşünü sezdim.
Bu arada yüzüm karanlıksa lütfen söyleyin ha.
Tekrar gülebilmek.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Al işte ya, mermilerini boş harcıyorlar. Geleyim Karan. Bu map büyük ama güzel. <clears throat> Yüzüm karanlık mı Baran?
Gölge çıkıyor.
Yayında.
Dolduruyorum.
Adam keşif ok attı ya, görüldük.
Geliyorum.
Oğlum bu çocuk AFK mı ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayda.
Spike ortada düştü.
Nasıl tek attı bana ya? Sova'nın orada olduğunu biliyordum ama.
Spike yerinde.
Oy.
Zehir küreden salınıyor.
Ne yapıyor böyle?
Zehir devre dışı.
Bir düşman kaldı.
Oha oğlum, adam çok iyi oynuyor lan. Ah be.
Tek tabanca.
Aynen aldık.
Sırtlarını birimizden birine dönecekler elbet.
Hangi silah alsak?
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Sessizlik.
Ortada düşmanlar var.
Geliyorum.
Dolduruyorum.
İyileştiriyorum.
Can attım Karan.
Burası.
Lan kim kör etti?
Burası. Dikkat edin. Burası. Spike düştü.
Nerede öldü lan o?
Spike'ı aldım.
Bitti gitti.
Spike düştü.
Spike bende. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Aldım bir kişiyi. Spike bende diyor. Orada sova var ha.
Spike'ı yerleştir.
Spike yerinde. Ah, yolumuz açıkmıştı.
Tamam aldık.
İşte böylesi daha tatlı.
A mı gideyim? Bu bölüm güzel ya. Aynen Valorant'a geçtik ya Yusuf.
Yalnızken geber.
Ama sade Karan ve ben varım şu an. Kimse yok. Diğer 3 kişi başka adamlar. Spora mı gideceksin? Kolay gelsin.
Bir düşman kaldı.
Sobe.
Karan dikkat et. Şey yapma.
Dolduruyorum. Spike'ı yerleştir. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
O sova sıkıntılı ha. Helal. Bir de adam öyle bir yerde öldü ki abi Spike de yukarıda kaldı.
Kabusları gerçek oluyor.
Gitmeseydim gelirdim. <laughs> Helal be kardeşim. Dur senle geleyim ben yine. Canın azalırsa dert etme. Ben yanındayım. Ölmediğim sürece can atarım sana.
B'de düşman var.
Benim biraz daha yaklaşmam gerekecek ama.
Düşman yerde.
Dolduruyorum.
Ya kim mesaj atıyor şu telefona, dikkatimi dağıtıyor benim.
Buraya bakıyorum.
Batan bilgisayardan bir şeyler atıyorlar.
B'de düşman.
B'de düşman var.
Aldım.
Gölgeler durmaz. Gölge çıkıyor.
Yalnız adam 58 can bıraktı, mecbur kendim harcadım canı. Lan! O buradaymış. Görmedim. Görmedim.
Spike yerinde.
Ya bir an chat'e bakıyordum var ya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Benim önceliğim onların sefaleti.
Ben bu yoldan devam edeceğim abi bu silahla. Manzara da güzel ha. Şöyle bir yerde tatil yapmayı isterdim. Ama sadece 3 günlüğüne.
Kenara çekilin de hocanız göstersin. Ultim hazır sayılır. Dikkat edin.
A'da düşman var.
Kör yedik. O zehirin ardında biri var ama.
Spike yerinde. Öldü.
Bir düşman kaldı.
Düşman silindi.
Aldım. Ultim de hazır.
A'da düşman var. Ya kusura bakmayın
Bu nasıl bir silahmış be? Oha oğlum, silahın rengine bak.
Yerimi hissediyorum. Buna izin verme oğlum.
Ultim hazır.
Geleyim. Yok yok, onu sen kullan Karan. Onu ben... Elim yatkın değil daha o kadar.
Geliyorum. Ultim hazır.
Buradan gitmese miydik?
Hadi biraz hareket.
Bir şey attı adam.
A'da biri var.
İzini buldum.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Spike'ımız düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Lan! Karan'ı kaldırayım diye duvar açtım. Neyse. İyi ki ultiyi harcamadık.
Gölgelerim sizi saklayacak. Bu bana lazım. Bu bana lazım.
Chat nasılsınız chat? Ne yapıyorsunuz? Sesiniz soluğunuz çıkmıyor.
Doktor, canlar dolu kalsın.
Görüş kısıtlı.
Karan.
Senin için.
Can attım ben. Orada adam hangi silah almış ki eline canın gitti o kadar senin. Sniper mı var? Oo sıkıntı o zaman. Oğlum. Hayda.
Spike A'da düştü.
Duvar. Görevin daha bitmedi. İyiymiş.
Kalk Karan kalk.
Bir düşman kaldı.
Helal be Omen.
Son 30 saniye.
Spike'ı yerleştir. Senin için.
Omen'e can bastım. Ölmeyin ha.
Spike'ı yerleştir.
Spike yerinde.
Lan bu silah ne? Bununla oynayamıyorum. Ya keşke silahımı değişmeseydim.
Yalnızca bir fani.
Çok sekti ya. O, elimdeki silah neydi?
Sesimin yanında hepsi sönük kalır.
Omen dedim. Omen. Onel değil. Pantom mu? Affedersiniz de berbatmış o pantom. Pantom silahı mıdır nedir?
Yani şununla oynayalım daha iyi abi ya. Karan mid sıkıntı yalnız.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Al sana panzehir. Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü.
Bunu nereden ateş etti o? Aa orada. Lan tam can atıyordum. Yandan vurdu adam.
Spike ortada düştü.
Karan o kapıdan vurdu beni. Az önce baktığım yerden. Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sana can atacakken vurdu. Çok sekiyor.
Pes et.
Arkasından sova geliyor, haberi yok bak.
Gölge çıkıyor.
Ah be.
Ayak uydurun gençler.
Normalde güçlü silah da ben kullanamadım onu Zeynep. Hadi Vandal deneyeyim.
Burası. Dikkat edin.
Efendim Karan.
Dikkat dikkat. İyi ol.
Bir düşman kaldı.
Biri öldü.
Aldım onu. Nerede bu bela olan sova? Baş belası ya.
Sen de beni geçecektin.
Oy. Helal olsun.
Acıyı bildiklerini zannediyorlar.
Arrrr, değil mi Zeynep?
Hayal bile edemezler.
Hızlı ol.
Derecesiz girdi Konur. <laughs> Vallahi muhabbeti ben de anlamadım ki Karan.
Dinlen.
Onur hoş geldin bu arada. Ama senin canın az.
İyileştiriyorum.
Yaralısın. Adam orada. Şu küreği ben bir alayım abi. Ulti lazım olur bana. Aa, bir nokta daha kaldı şeyin dolmasına ultinin.
Bir düşman kaldı.
Nereden ateş ettin lan? Barank mısın nesin?
A'da düşman görüldü. Hani kahraman olacaktın?
O nereye saklanmış ki?
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Onur bir el daha oynarsak alırım seni de. Şu an Karan'la ikimiz girdik sadece. 7'de 5 yapmışız.
Acımıyoruz. Dolduruyorum.
İzini buldum.
Lan onu ben alacaktım. Naki.
Hadi biraz hareket.
Daldı direkt içeri ya. Alo gitme gitme o kadar.
Burası. Burası.
Ay senin ben körüne.
Savunan başlangıcında biri var.
Kur şu spike'ı. Tamam abi gelirim demiş. Tamamdır.
Dolduruyorum.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ben biraz geride durayım da.
Bir düşman kaldı.
Nerede lan o? Artık uzaklaşsak mı? Kaç babaoğlu kaç.
Görüşürüz Zeynep.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Oo, son turummuş.
Şu parayı ya harca ya bana ver. Her türlü hayırlı bir iş.
Son turumuz ve şu ultiyi bir daha kullanmak istiyorum. Ha, bye bye Zeynep.
Silah var.
Dolduruyorum.
Kaçış yok.
Lan.
Geliyorum. Aldım.
Ulti kullandı adam.
Enseledim.
Oradalar, oradalar Karan. İki kişi, iki kişi.
Dolduruyorum.
Dolanacak mıyız? Bence Spike'ın yanına gidelim. Bak oradalar. Ah be! Ulti gelse ne olacak ki abi? Bölüm şey bitti.
Bir düşman kaldı.
El bitti ya.
B'de düşman.
Helal. 10'a 2. Takım gerçekten güzel geldi ya Onur. İnşallah bir sonraki turda güzel bir takım gelir de.
Taraf değiştiriliyor.
Hadi bakalım.
Güzel güzel oynarız. Ben çok kötü oynuyorum zaten. Baksana 7'de 6 yapmışım. Oyunda rankım bile yok. Bu arada Baran burada mısın?
Buraya bakıyorum.
Burası. Geliyorum.
Ben seninle geleyim Karan.
Yürü git. Geliyorum.
Retake ne demek?
Ortada düşman.
Yapma be kardeşim. Yazarken öldü.
Bir düşman kaldı.
Senin için.
Dolduruyorum. Spike yerleştirildi.
Burası.
Yük kalmadı.
Spike imha edildi. Kimse onları hatırlamayacak.
Mecbur bu silahtan alacağız çünkü para yok. Parayı idareli harcayalım.
Bir olalım.
Geliyorum. A'da biri var.
Spike A'da düştü.
Spike A'da. Silah var. Silah var. Geliyorum.
Sova'yı aldım.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Onu da aldım. B'ye geliyordu adam.
Tertemiz.
Güzel.
Böylesi görülmedi. Ne büyük onur.
Son sayı.
Zaferi bizden ayıran bu son savaş.
Savunucular kazandı.
Arkadaşlara soğuk su getir.